Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Robbery bu oynayacağız, bu hırsız oyunu. Bir zamanlar çok trendti. Şimdi oynayacağız yeniden. Böyle birinci bölüm, ikinci bölüm falan atacağım arkadaşlar. Az önce kendi utanç verici video attım. Bu ara atmaya çalışıyorum işte, akşam falan gece atacağım. O da hikayesi yine şu turuncu adam bunu kurtarıyor öyle. Bu da hırsızlık yaptırıyor buna. Tamam oğlum, tamam. Hiçbir şey anlamadığım için okumuyorum. Bu hızlanıyor arkadaşlar. Böyle koşuyor. Bunu alıp kaçacağız. Bu kadar. Oyunu bayağı unutmuşum ya. Hızlanak burada. <laughs> Burada para, evet, full. 5000 TL kazandım. Var. Neyse, tamam. Bunlar da şeyler arkadaşlar, böyle bunları falan güçlendirebiliyorsun. Onlara hiç gerek yok. Buradayım. Buraya doğru koşuyorum. Az önce buradaydık. Bunların hepsini bitirmeye çalışacağım ama tabii bu bölümü bitirmeyeceğim hepsini. 5 dakikaya kadar nereye gelirsem o kadar arkadaşlar. Çünkü en fazla 5 dakika çekebiliyorum. Ben neden bu odalara giriyorum diyorsunuz. Burada şey oluyor. Altın arkadaşlar. Altınlar önemli. Ah, bu arada çok yavaş ya. Bu böyle değildi ya. Baya yavaş. Hadi tamam. Şimdi gidebiliriz. Daha kapıyı kapattım. Aç. Aa, orada var arkadaşlar. Şimdi hepsini alayım ki daha çok para kazanayım arkadaşlar. İlk bölümler böyle kolay. Ama gitgide zorlaşıyor. Bunu da al. Bunu da al. Tamam, full aldık arkadaşlar. Geldik. Şimdi gidiyoruz. Aa. Neyse. Sıkıntı değil. Geri gidiyorum. Diğer eve gidiyoruz arkadaşlar. Daha reklam çıktı. YouTube bak, hep reklam çıkıyor, benim suçum değil. Yani telif yem verme. O zaman aklıma fikir geldi, onu yapacağım. Evet arkadaşlar, interneti kapattım. Şimdi reklam çıkmaz. Gidiyorum. Yine orada. Tamam ya. Her seste geliyorlar arkadaşlar. Ben neden buradan geldim ya? Git git, geliyor geliyor.
Kaç geliyor. Oha lan, buradan gidebiliyor muyduk? Ben bilmiyorum. Şuradaki odaya gideceğim. Alıp gideceğim ya. Çok durmak istemiyorum. Az para kazanalım. Sıkıntı yok ya. Bu arada arkadaşlar, ben bu oyunu nasıl bitirdim dersiniz. Bak, 2000 TL biriktirin, tamam mı arkadaşlar? Gerisi kolay. Bir tane zırh var. Onu alıyorsun. Hiç kimse sana vuramıyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Tamam. 3,5 dakika oldu. Aa, tüm parayı topladık değil mi? Evet, o da var. Şu an 168 TL. Biriktiriyoruz. Şimdi diğer. Bu ev küçüğe benziyor. Ben çıkarız diye tahmin ediyorum. Ama gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Bunlar bir şey değil. Bunları gözüm kapalı yapıyorum ben. Abarttım. Şaka yaptım. Yani gözüm kapalı yapıyorum derken yani şey amaçlı. Hemen bitiriyorum yani. O kadar mı yani? Gerçekten. Tamam. Tamam. Gerçekten bu kadar mıydı? Aa, neyse. Diğer bölüme. Arkadaşlar son 30 saniye. 30 saniyede bitirmem lazım. Şaka yaptım ya. 5 dakikadan da olabilir de. Uzun olmasın ya. Yine reklam çıktı. Arkadaşlar interneti kapattım. Yine reklam geldi. Bu nasıl bir şeysin? Salak. Yemin ediyorum salak. Mallar. Salaklar işte ya. Abi gerçekten bu kadar kolay görevler vermeyin ya. Şimdi videoya 3 like isteyeceğim. Tamam hadi 3 like. Vallahi 3 like. Koş! Koş! 5 dakika oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Video kötü olduğu için hadi size de bir kıyak yapayım. 3 like. İstiyorum ben. 3 like hadi ya, çok da değil ya. 3 3. Zaten bir tanesi ben beğeneceğim. 2 kişi beğenince ne olacak? Neyse videomuz buraya kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu videodan sonra bir tane daha atacağım. Ama bu oyunu sileceğim arkadaşlar. Çünkü tablette çok yer yok. Diğerki videoya görüşürüz.